Firmasıysa altyapıda ne iş yapılıyor? Bu altyapıda hangi elemanlar kullanılıyor? Hangi elemanın şekli nasıl? Bu şekilleri hatta ölçülerini de bildikten sonra masa başına geçip gerçekten projesini çizdiğiniz zaman hani bu neresiydi, bu neresiydi diye düşünme şansınız veya fırsatınız olmuyor. O yüzden ilk önce maalesef, maalesef değil de daha doğrusu sahayı öğrenmek gerekiyor. İlk önce gidip nerede ne imalat yapılıyor? Her imalatta ne kullanıyor? Kullanılan her şeyin ölçüsü ne? Hani tam olarak olmasa da belli ölçüleri bilmek gerekiyor. Bu ölçüleri bildikten sonra işte masa başına geçtikten sonra proje başına illa ki yine bilmeyeceğiniz şeyler olacak. Bunları da araştırarak mesela ben şey yapıyordum. Bilmediğim soruları usta başlarına soruyordum. Hani bu nasıl? Projede şöyle bir ayrıntı var diyordum Nuri abi. Mesela bu ne? Neresi diyordum. O şekilde arada bir öyle sorular da sorarak şey oluyorduk. Çünkü mühendislik hiçbir zaman maalesef tam olmak değil. Tam oldum dersiniz, çok farklı bir proje karşınıza gelir. O projedeki ufak bir detay bile sizin tekrar kendinizi sorgulamanız anlamına geliyor. Maalesef o yüzden sürekli proje çizip, daha doğrusu önce sahayı iyice öğrendikten sonra proje karşısına geçiyoruz ve iyi bir şekilde sahayı bilmeden ya da sahadaki imalat veya montajları bilmeden maalesef proje ya da ofise geçemiyoruz.
Peki inşaat mühendisliğinde stajlar tam olarak nasıl oluyor? Yine sahada mı oluyor yoksa ofiste mi devam ediyor?
Evet, bu da güzel bir soru. Maalesef bu da bugün nereden dilime dolandı bilmiyorum. Bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Stajlar bizim mühendisliğimizin olmazsa olmazlarıdır. Çünkü siz aslında hiçbir mühendislik bilgisi bilmeden üniversiteye gidiyorsunuz. Sadece bir hayal olarak gidiyorsunuz. Üniversitedeki az önce de bahsettim ya, biz aslında orada daha çok analitik teorik dersler görüyoruz. Oradaki teorik dersler sürekli teorik görünce bu sefer gerçekten sahayı anlamlandırmakta ya da mezun olduktan sonra sahayı anlamakta güçlük çekiyorsunuz. İşte bu stajla o mezun olan mühendisin böyle sudan çıkmış balık gibi durmasına değil de önceden biraz adapte olup az da olsa bir şeyler öğrenip öyle sahaya çıkmasını sağlıyor. Bizim stajlarımız, iki tane stajımız vardı. İlk stajımız şantiye stajımız. Adı üstünde şantiye stajınızda gidip biz stajları daha çok betonarme yapılar üzerine yaptık. Hani az önce mesela bahsettik ya, inşaat mühendisi sadece bir şey değildir yani bir inşaattan bahsettiğimiz sadece bir betonarme değildir. Bir su yapısı da bizim için inşaattır. Ama bizim mesela şantiye stajlarımızda betonarme bir yapının baştan sona Uygulamasını görmek, bunu fotoğraflandırmak, onun detaylarını öğrenmekti. Birinci stajımız böyleydi. 30 iş günüydü. Bu stajlarımız, bu belki üniversiteden üniversiteye değişebilir ama Pamukkale Üniversitesi'nde şöyleydi. Üçüncü sınıfın sonunda şantiye stajımız vardı. Bu şantiye stajında da yepyeni bir binanın baştan sona temel kazısından ana imalatları olan temel, kolon, kiriş, döşeme ve ince imalatlar olan sıva, boya, bunun gibi hatta dış peyzaj işleri, bahçe düzenlemesi falan. Bunlarla beraber bütün detaylarını aşama aşama staj defterlerimiz vardı. 30 yapraktan oluşan. Niye 30 yaprak? Çünkü her yaprağa bir iş günümüzü yazıyorduk. Şu iş günümde gittim, temel kazısını gördüm. Temel kazısı nasıl kazıldı? Zemin kodları nasıl ayarlandı? Kodları kim aldı? Kodlar nasıl hesaplandı? Nasıl ölçüldü? Nasıl biçildi? Bu şekilde gün gün raporunu yapıp onu fotoğraflandırıp 30 iş günümüzü 3. sınıftaki stajım için bahsediyorum. Stajımız için. O 30 iş gününde yaptığım bütün imalatları baştan sona o yapıyı bitirecek şekilde stajımızı yapıyorduk. Burada amacımız şantiyeyi tanımak, şantiyedeki imalatları görmekti. 3. sınıftaki stajlarımız bu şekildeydi ve 4. sınıfa geldiğimizde ise 4. sınıftaki büro ya da meslek stajlarıydı. Büro stajında da şunu yapıyorduk. 3. sınıfta gördüğümüz kaba bir yapının ya da bir yapının baştan sona incelemesini gördükten sonra bunların statik hesapları var. Şimdi size basit gibi geliyor ama şu an içinde oturduğumuz evlerin bütün kolonların hepsinin statik analizi yapılmış. Bu statik analizlerini kim yapıyor? İnşaat mühendisleri yapıyor. Statik analiz de şu: yapı yapılmadan önce projesi çiziliyor. Bu projeler 3 boyutlu programlar yardımıyla modelleniyor ve bu modellemeler sonucunda statik formunuz sisteme uygun mu? Yapacağınız yapıya uygun mu? Bunun hesap kitabı var bu programda. Bu gibi tabii bu paket program dediğimiz bu programlar değişir. Bir sürü program tipleri var. Bu programlarla bu yapıların statik analizlerini yaparak bu şekilde büro stajlarımızı da tamamlıyorduk. Tabii bunun yanında da iyi bir AutoCAD bilgisi biliyorduk. AutoCAD bizim bütün mühendislerin uyguladığı, kullandığı en büyük programlardan biridir. Bu programı kullanıyorduk ve bu program yardımıyla sistemi 3 boyutlu çizip diyorduk ki tamam, ben bu programı bu oluşturacağım 2-3 kat diyelim mesela 3 katlı bir yapının statik analizini yaptım. Deprem kuvvetlerini hesapladım. Gelecek yükleri hesapladım. Ona göre çözümünü yaptım. Mesela bu çözümler sonucunda bazı kolonlar boyutları yetersiz geliyor. Boyutlarını arttırıyorum. Bazılarının kolonun kirişe bağlantı yerleri var mesela. Bağlantı yerlerini değiştiriyoruz. Bu şekilde sorunsuz bir şekilde sistemde çözüp tamam diyorum, benim yapım hazır.
Ona göre bütün kontrolleri yaptıktan sonra yapı hazırlanıyor. İşte büro stajımızda, 3. sınıfın sonundaki büro stajımız da buna yönelikti. Büro stajımızı yaptıktan sonra zaten son sınıfa geçiyoruz. Son sınıfta da bitirme tezlerimiz, bitirme tezlerimizde daha çok hangi alanda çalışacaksak, mesela ben bitirme tezimi yine içme suyu şebekelerinin hesabını yapmıştım Netcad üzerinde. Yüksek lisansımda yine aynı alanda tekrar devam ediyorum. Yüksek lisansımda da yine bu tarz yapıların hidrolik hesap dediğimiz bu suların enerji seviyesi, enerji kodları üzerinden yüksek lisansıma hala devam etmekteyim. İnşallah seneye bu vakitlerde de bitmiş olacak. Genel olarak stajlarımız bu formatta oluyor. Umarım.
Teşekkür ederim. Genel, ben anladım her şeyi. Çok teşekkür ederim. Genel bir toparlayalım istiyorum. İnşaat mühendisi tam olarak ne yapar?
İnşaat mühendisi her mühendislikte olduğu gibi o zaman inşaat üzerine yönlendirelim. İnşaatla ilgili bu bahsettiğimiz inşaat bir su yapısı da olabilir, betonarme bir yapı da olabilir, çelik yapı olabilir ya da bir yol inşaatı olabilir. Bu süreçlerle ilgili bütün çözüm, analiz ve analitik hesapları yaparak projenin sorunsuz bir şekilde sahada ve ofiste uygulanmasını sağlar. En net tanımlarıyla budur inşaat mühendisliği.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hepimizin merak ettiği bir başka soruya geçeceğim. Mühendislikte Erasmus programı nasıl oluyor?
Evet.
Nasıl işliyor?
Evet, Erasmus'ta şunu söyleyelim. Başka ülkelerde, yaşadığımız ülke dışındaki diğer ülkelerde eğitim yapma sürecidir. Çoğu üniversitelerimiz buna uygun. Bizim Pamukkale Üniversitemiz de buna çok uygundu. Ben gitmedim ama bizim giden arkadaşlarımız oldu. Şöyle yapıyoruz. İstediğimiz bir ülkeyi, tabii Erasmus sınavları var. Bu sınavların önceliği ne olur tabii ki de dil puanı. Belli bir dil puanı var. O dil puanı sağladıktan sonra belli ortalama şartları var. Bu şart, ortalama şartı ve puan şartını sağladıktan sonra başvuruyorsunuz. Ayrıyeten bir Erasmus sınavı oluyor. Sizin kendi üniversitenizin bağlı olduğu. Erasmus sınavına gittikten sonra hak ettiğiniz takdirde yabancı başka ülkelerde sizin olduğunuz üniversite hangi üniversitelerle hangi ülkelerle anlaşmalıysa değişir bu. Bizim üniversitede mesela Polonya çok giden oldu. Neden? Çünkü Polonya o zamanlar sanırım Euro bölgesi değildi. Şu an nasıl bilmiyorum, süreci çok takip edemiyorum. O zamanlar Euro bölgesi olmadığı için mesela bizim arkadaşlarımız tercih ediyordu. Çünkü Euro bölgelerinde sıkıntı yaşıyordular. Çünkü Türk lirası biraz Euro'ya göre daha düşük olduğu için. O yüzden sizin üniversiteniz hangi ülkenin Erasmus'una uygunsa, yani siz hangi ülkede yüksek lisans şartınız varsa, yani daha doğrusu hangi ülke size yolunu açıp siz bizde bir dönem veya iki dönem dil eğitimi ya da Lisans eğitiminizi şu yıllar arasında, ikinci yılınızı şu üniversitemizde tamamlayabilirsiniz şeklinde bir şey söylediği, açıklama yaptığı takdirde bu üniversitelerde yüksek lisansınızı belli bir yılını, isterseniz bir dönem, isterseniz iki dönemini yurt dışında tamamlayarak orada tamamlıyorsunuz. Yani mesela ben 3. sınıfta Erasmus yaptım. O zaman geldim. 3. sınıf orada geçtiysem tamam bitti. O zaman ben 3. sınıfımı bitirdim. Geldim ülkemde 4. sınıftan devam ediyorum. Yani seçtiğiniz yıllar arasında yurt dışında yaptığınız eğitime biz Erasmus diyoruz. Bu da en net cümleleriyle. Tabii tercih yapar, özür dilerim şunu da söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Tercih yaparken bazen buna da bakılıyor. Gittiğiniz üniversite Erasmus'a ne kadar çok öğrenci gönderiyor? Gerçekten buna bakan da var. Ben mesela bakmamıştım. Gittiğimiz sene mesela Pamukkale Üniversitesi de çok fazla sayıda gönderiyor bu konuda. Bizim bazı arkadaşlar sadece buna bakarak Pamukkale Üniversitesi'ni tercih etmişti. O yüzden gittiğiniz üniversitenin de Erasmus'a gönderdiği öğrenci sayısına bakarak üniversiteyle ilgili genel profili de öğrenme şansınız olabiliyor.
Teşekkür ederim değerli yorumunuz için. Peki çift anadal nasıl oluyor mühendislikte?
Evet, bunu da tamam açıklayalım. Çift anadal şu. Yani ben aslında inşaat mühendisiyim. Ama inşaat mühendisi mesela hangi dallarla daha yakın? Bizim mesela kendi arkadaşlarımdan örnek vereyim. Mimarlıkla çok yakın inşaat mühendisliği. Çok yakın değil de en azından ortak çalışma alanları var. Daha önce de bahsettiğimiz soruda var ya inşaat mühendisi ile mimar arasındaki fark. Dedi ki inşaat mühendisi içindeki hesabı yaparken mimar dışındaki dış ölçülendirme yapar, oturma alanları bu tarz hesapları yapar.
Evet.
Ama birbirine yakın olduğu için ben diyorum ki ben tamam o kolonun içindeki hesaplamaları güzel yapıyorum. Ama bunun yanında mimarlık eğitimi alıp aslında o dış kısmını da yani mimari projeyi de hazırlayabilirim diyorum. Ve bunun için de lisans inşaat mühendisliği eğitimi yaptığım zamanda bile başvurup aynı zamanda mimarlık eğitiminin eksik kalan kısmını alarak mezun olduğumda hem inşaat mühendisi hem de mimar olabilirim. Ya da aynı şekilde ne demiştik mesela? İnşaat mühendisi sadece bir betonarme yapı değildir. Aynı zamanda suyla ilgilenir demiştik. Eğer suyla ilgileniyorsak o zaman biz hangi mühendislikte de yakınız diyoruz? Çevre mühendisliği de yakını, çevre mühendisliğiyle de yakınız. O zaman diyorum ki ben suyu çok iyi biliyorum. Su derslerini çok iyi anladım. Sahada iyi olabilirim. O zaman ben neden çift anadal yani çevre mühendisliğine de eğitimini de alıp mezun olduğumda neden aynı zamanda hem inşaat mühendisi hem çevre mühendisi olmayayım demiyorum ki? İşte bunun adına çift anadal diyor. Ben diyorum ki ben mezun olduğumda hem çevre mühendisi olayım hem inşaat mühendisi. Benim bir arkadaşım vardı, yine oradan örnek vereyim. Mezun olduğumuz zaman bir baktım arkadaşım işe başlamış. Mesaj attım, hayırlı olsun dedim. Teşekkür ederim. Ne iş yapıyorsunuz dedim. Çevre mühendisi dedi. Ben de arkadaşa dedim ki biz inşaat mühendisi değil miyiz dedim. Çevre mühendisi ne alaka dedim. Ya işte ben çift anadal yapmıştım dedi.
İşte o yüzden çift anadal yaptığı için ne oldu? Hem inşaat mühendisi hem de çevre mühendisi olarak istediği alanda çalışabilme imkanı sağladı. İşte bize birden fazla mühendislik alanda çalışma olanağı sağlayan ve birbirine yakın bölümler arasında geçişi sağlayan bu şeye biz çift anadal diyoruz.
Teşekkür ederim.
Anlatabiliyorum da.
Hepsini anladım ben yine. Ee, şunu merak ediyorum.
Teşekkür ederim.
İnşaat mühendisliği marka değerini sizce nasıl etkiliyor?
Şöyle söyleyeyim. Ben 2014 Pamukkale Üniversitesi girişliyim. Şimdi 2014'te çok ya da 2010-2014 yılları arasında çok ciddi bir şekilde inşaat sektörü büyüme hızındaydı. Çok hızlı bir şekilde büyüme gösteriyordu ve Türkiye'nin en iyi bölümleri arasındaydı inşaat mühendisliği. Mesela ben o zaman 50 bin sıralama yapmıştım. O zamanlar çok iyi sıralamaydı. Hala daha çok iyi bir sıralama. Ama şu an baktığımızda mesela inşaat mühendisliği yani çok daha düşük sıralamalarla alımlar yapıyor. Bu da neyi gösteriyor aslında? İnşaat mühendisliği maalesef biraz marka değerinin düştüğü anlamına geliyor. Bu neden düşüyor? Çünkü maalesef biz ya olan bazı şeylerden ötürü ya da nasıl söyleyeyim ya da küçülme olmuştur ya da inşaat sektörü şu an çok işlerlik durumda değildir. Bunun için bir marka değeri düşmüştür ya da belki de şundan ötürüdür. Herkesin kendi sorgulaması gerektiğini düşünüyorum. Belki de biz mühendisler olarak iyi bir mühendis ya da istediğimiz seviyede tutmamışızdır inşaat mühendisliğini ya da mesleğimizi yüceltmemişizdir. İşte burada aslında her inşaat mühendisine düşen şu: her inşaat mühendisi işini yaparak, gittiği yeri daha da güzelleştirerek, daha güzel hizmet sunarak inşaat mühendisliği marka değerini yükseltebilir. Çünkü gerçekten şu an inşaat mühendisliğinin marka değeri düşmüş durumda. Marka değeri çünkü şöyle, atıyorum bir Pamukkale Üniversitesi'nin ya da başka bir üniversitenin şu sıralaması yok. Aslında talep nasılsa öğrencilerin talebine göre bir puan sıralaması var. Yani YÖK atıyorum inşaat mühendisliğinin taban puanıdır bu şekilde açıklamıyor. O talebe göre başvuruluyor, ona göre talepler yükseliyor. O yüzden biz inşaat mühendisliğini ne kadar yükseltirsek biz inşaat mühendisleri olarak inşaat mühendisliği marka değeri o kadar yükselecektir. Ama günümüzde şu an biraz düşük durumda maalesef. Dediğim gibi eskiden ya da 2014 yılında ben o zaman Pamukkale Üniversitesi'ne başvururken üniversitedeki üçüncü fakülteydi bizim fakültemiz. Yani tıp, fizik tedavi ve inşaat mühendisliği üçüncü sıradayken şu an o sıralamayı göremiyoruz. Bu sıralamayı görmemiz için de dediğim gibi kendimize bakmamız lazım. Her mühendisin, her inşaat mühendisinin işini iyi yapıp iyi bir şekilde hizmet verip evet bu ülkenin inşaat mühendisine de ihtiyacı var demesi gerekiyor. Niye? Çünkü deprem oluyor. Gerçekten mesela deprem inşaat mühendisliğinin ana bilim dalıyken kimsenin bundan haberi bile yok. Niye? Çünkü belki de burada yine kendimizi sorgulamamız lazım. Belki de biz biraz daha mesleğimize sahip çıkmamız gerekiyor. Gerçekten hangi alanlarda Hangi alanların bizim olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Bu şekilde inşaat mühendisliğine sahip çıkarak, çünkü şu var, bizim ülkemizde bir gerçek var. Bu gerçek ne? Deprem. Her şeyden kaçabiliriz. Mesela deprem oldu. Herkes o an yaşadı onu. Ama şu an unutuldu. Ama unutmamamız gerekiyor. Çünkü deprem bizim gerçeğimiz. Bu gerçeği düşünerek inşaat mühendisliğinin aslında çok önemli bir meslek olduğunu ve inşaat mühendisliğinin gerçekten hak ederek buna sahip çıkmamız gerekiyor. Bunu yaptığımız takdirde inşaat mühendisliği hak ettiği değeri kazanacaktır. Şu an dediğim gibi biraz albenisi biraz şöyle söyleyeyim, albenisi eskiye göre biraz gitmiş bir gibi duruyor. Bunun marka değerini tekrar kazandırmamız gerekiyor. Bu da dediğim gibi her inşaat mühendisinin yapması gerektiği bir görevdir diye düşünüyorum. Benim düşüncelerim böyle.
Teşekkür ederim.